Çok kıymetli bir dostumuz sormuş. Zaten kullanıcı adı da Dost. Selamlar kendisine. İnternetten alınan robot süpürge iade olur mu demiş. Kısaca cevap vereyim, olmaz. Neden olmaz? Çünkü mesafeli sözleşmeler yönetmeliği gereği tüketiciye sunulan cayma hakkı kavramında bazı istisna durumlar var ve hatta cayma hakkı istisnaları olarak belirlenen bu durumun bir de ilgili ürünleri içeren bir listesi var. Bu liste içerisinde hijyen grubu dahilinde olan ürünler diye geçen genel bir tanımlama var. Hijyen grubu dediğimizde basit bir örnek verelim. Tüketici elektroniği ile hiç ilgisi olmayan internetten bir küpe satın aldığınızı düşünün. Onu kulağınıza bir kere taktınız, çıkardınız, hiç fark etmez. Bu ten teması olan bir ürün olduğundan dolayı hijyen grubundadır ve iade edemezsiniz. Yine bana gelen şikayet dosyalarından birisini istemeden de olsa red yazmak zorunda kaldım. Çünkü bir masaj aletinin performansını beğenmedim, iade etmek istiyorum şeklinde bir talebiydi. Yine bu masaj aleti ürün grubu da ten teması olan bir ürün olması nedeniyle ne yazık ki tarafından reddedilmiş bir talep ile karşı karşıya kalınmıştı. Burada her şekilde hijyen durumu söz konusu olduğu için bu ürünün iade edilmesinin reddedilmesi kaçınılmaz bir durumdu. Şimdi robot süpürgeyi veya normal bir elektrikli süpürgeyi neden iade edemiyoruz? Elbette ki sizin evinizde çalışmış olan, çalıştığı an itibariyle vakum motorunun devreye girmesi sonrası ortamdaki hava, toz ve bilumum partikülleri kendi haznesi içerisine çekmiş olmasından dolayı o da artık hijyen grubu bir ürün sınıfındadır. Ambalajı hiç açılmamış bir ürün olması durumu değiştirir. Ancak açtım, denedim, performansını beğenmedim dediğiniz bir ürünün ne yazık ki o andan itibaren bir iade durumu söz konusu değildir. Sizi anlıyorum, haklısınız. Adem Helvacı internetten aldım, denemedim, performansını bilmiyorum. Ben neye göre karar vereceğim? Hayır, bu olayın bir de başka bir tarafı var. Ürünü ben aldım, denedim, bütün evimi süpürdüm üç gün boyunca. Sonra da hmm, ben bunu beğenmedim dedim, iade ettim. O ürünü de size sattılar. Belki de ben pis mikrop bir insanım. Kendi namıma söylüyorum. Şimdi benim pisliğim ve mikrobum neden sizin evinize yeniden taşınsın? O zaman diyeceksiniz ki firma bunu alsın, temizlesin, öyle versin. Bunun artık sizin beklediğiniz anlamda bir temizliğinin imkanı yok. Çünkü vakum motorunun içerisinde ne olursa olsun, İstediği kadar HEPA filtre olsun, belli bir yüzdesi filtrelenmeden sistemin içerisinde dolaşır. Bu partiküller, mikroplar, virüsler her ne ise o sağlıkçıların işi, sistem içerisine bir kere girdikten sonra artık taşınması muhtemel durumlar olduğu için ne yazık ki elektrikli süpürgeler, robot süpürgeler veya dik, yatık herhangi bir şekilde bu süpürgeleri bir kere çalıştırdıktan sonra ne yazık ki bir daha iade etme şansınız olmuyor. Lütfen ürünleri satın alırken bu konulara dikkat edelim.
Neye göre satın alabilirsiniz? Sizden önce bu ürünleri satın almış olan arkadaşların yorumlarına bakabilirsiniz. Örnek veriyorum, inceleriz nokta com sitesine, forumumuza geliyorsunuz. Dost kullanıcı adı ile bakın Vodafone aracılığı ile Xiaomi'den Mop iki Pro model bir ürün almış, beğenmemiş. Ha, o zaman bir değerlendirmek lazım. Şimdi bu arkadaşımız beğenmemiş. Onunla birlikte yüzlerce kişi de beğenmemiş ise o zaman oturup bir düşünmeniz gerekiyor. Fakat doksan dokuz kişi beğenmiş ancak bir tek kıymetli dostumuz beğenmemişse o zaman kendinizce bir değerlendirme yapabilirsiniz. Ya demek ki onun beklentilerini karşılamamış ancak diğer doksan dokuz kişi gayet memnun, ben bu ürünü alabilirim diyebilirsiniz. Fakat ben sipariş edeyim, deneyeyim, olmazsa iade ederim mantığı bu ürünler için geçerli değil. Yine de şu konuda da uyarmak isterim. Diğer ürün gruplarında, yani cayma hakkı istisnası dışındaki ürünlerde kutusu açılmış, ikinci ele düştü, ben iade alamam diyemez. Dediklerini biliyoruz. Onlarda da hukuki arenada mücadeleye devam ediyoruz. Her türlü soru ve yorumlarınız için hem yorumları hem de inceleriz nokta com forum alanımızı kullanabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.